Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mirror Layers adında bir korku oyunu oynayacağız. Hemen oyunumuza geçelim. Ee, arkadaşlar şimdi buradan play diyerek başlıyorum. Arkadaşlar gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Oyunda ilk defa oynuyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen bana bakın, bu ne? Bilgisayar. Arkadaşlar altta bir comment listesi var böyle. Help dir. Bir yazalım bakalım, help. Help. Bir şey olmuyor. Dir yazalım. Hmm. Hmm. Şöyle yazalım bir dakika. Dir. Uzun yazalım. Yok, olmuyor. Şimdi bir etrafı gezelim bakalım. Burada bir böyle bir akvaryum gibi bir şey var. Saate bakalım. Saat yani. Burada açalım bakalım. Acaba bakın burada ne varmış? Salon. Şu odalara bakalım. Burada ne varmış? Tek tek bir oda, odalara gidip bakalım. Bu ne lan? Bu ne? Tövbe bismillah. Bakalım. Ne yazıyor? Connection between means this uh, on you are living. İşte pek bir şey anlamadım ama çıkmak bak böyle bir şey diyor sanki. Neyse biz tek tek odalara gezmeye devam edelim. Bir şey. Ne varsa odalarda var diye düşünüyorum ben. Tamam, odalara bakalım. Burası ne? Ee, şimdi buraya bakalım. Aa, orada bir tane de oda var, bir dakika. Şuraya bakalım. Bu aynı. Bütün odalarda dolaştık ama şu şu aynada ben gözükmüyorum ya bir. Ben ben aynada niye gözükmüyorum? Ben görünmez miyim ben? Ya burada pek bir şey yok ki burada. Şu odaya bakmadık. Bakalım bakalım. Saat daha yani.
Lan oğlum. Bak. Küçük mil sekizin üstünde, büyük mil altının üstünde ya. Ne biçim saat lan bu? Bozuk lan saat. Ha, dur bakayım. Bıçak. Alabiliyor muyum? Yok, alamıyorum. Burada arkadaşlar ben burada hiçbir şey yapamıyorum. Dur dur. Açsana şunu. Yok, açamıyorum. Arkadaşlar ben şu aynada bir şeyler var yani. Şu aynada bir şey seziyorum sanki. Böyle tıklayacağım aynanın üstüne, bakalım ne olacak. Aha. Arkadaşlar bakın gerçekten bir şey oldu bakın. Tövbe bismillah. Bu ne bir de böyle. Arkada sanki bir şeyler var. Lan. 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 Adam asmışlar. Tövbe tövbe. Adam asmışlar. Neyse arkadaşlar bakın. Bak ben buna korkmam. Böyle şeyleri ben korkmam. Gidelim bakalım. Bak ben burada belki... Aa, aa, aa. Bu yoktu sanki burada. Oğlum iki numara. İki numara ne ya? Sesler geliyor sanki. Bir yerden sesler geliyor. Çünkü. Bu ne? Kapa kapa. Kapa şunu. Ama buradan sesler geliyor bir yerden. Çok yakından sesler geliyor. Hmm. Bir şey yok. Bir şey yok. Oğlum sesler geliyor. Lan saat on iki olmuş. Saat on iki olmuş. Oğlum hiçbir şey yapamıyoruz ki ben. Benim bu anahtarım. E, hiçbir şey olmuyor. Bak işte ben belki şu aynayı yine tıklamam gerekiyor. Bakayım. Ha, birinden bir şey oldu. Ne oldu lan? Ha, kendi evimize geri geldik. Bak be. Bu neydi öyle? Şimdi iki numara ne böyle? Bakayım şu ne olur. Yine birden help yazalım. Help. Bir şey olmuyor. Bir yazalım. Yine bir şey olmuyor. Neyse ki ben şuradan odaları bir gezeyim tek tek. Bulamazsak artık videoyu bitireceğiz. Ne yapalım? Şimdi şu odadan başlayalım. Bir şey yok. Şu şey vardı. İğrenç. Şey. Burada bir şey var mı? Yok. Şuraya sanki bakmadım. Açalım. Ha, bir şey yok. Şuraya gidelim bakalım. Burada ne var? Allah oğlum simsiyah bir. Bir duvarlar var lan burada.
Orada bir sanki bir şey var. Bir dakika. Allah, yine bir şey bulamadım ya. Ya şu akvaryumda bir şey var. Hiçbir şey yok ki burada. Allah. Aha, burada bir şey var. Hı. Sanki bir şey buldum. Bu ne? Süpürge. Oğlum sen süpürge alsana. Ha. Al al. Al lan al. Al al. Attım gibi. Oğlum al sana al. Al. Şunu yine alsam atarım. Lan. Ver. Birden kaybolacak korktum ya. Kaybolacak sonra. Biz ne yapacağız burada yine ya? Uf, bütün odaları gezdim, teker teker gezdim ama hiçbir şey bulamadım. Burada sanki yok. Aha, tuvalet. Belki tuvalette bir şey var. Atıyorum bakın. Attım. Hiçbir şey yok. Aç lan, açıl. Burada hiçbir şey yok. Ay, oğlum burada hiçbir şey yok ki burada. İki numaralı oda mı diyor acaba? Attım, yok bir şey. Abi ver anahtarı ver. Of, hiçbir şey bulamadım ya. Bu ne var acaba? Kapı sesi geldi. Bir yerden sanki kapı sesi geldi. Arkadaşlar bak burası açıktı lan. Kapanmış. Sesler geliyor oğlum burada. Arkadaşlar yeni sesler geliyor. Oğlum burada hiçbir şey yok ki ya. Burada mı bir şey var? Yok, burada hiçbir şey yok. Ohoy. Sıkıldım ben. Arkadaşlar video olsun diye oyunu indirdim. Rastgele oyun yani. Hiçbir şey yok ki burada da. Biraz oyun sıkıcıymış biraz. Ben sandım biraz eğlenceliydi. Of. Neyse arkadaşlar, umarım videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz sıkıcı bir şey oldu. Sıkıcı bir video oldu ama neyse yani, umarım biraz eğlenmişsinizdir. Videomu beğenip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.